Fersa fersa heyhat. Kafam göçtü diyardan, dönmedi kimse limandan can. Sen de geçme cihandan, düşme sen de fersa.
Araba sürersem adam değilim. Bisiklet getir. Bana
Bıraktılar uçur
patlamıyor.
Ha?
Patlamıyor. Ben getirince yanıma patlayacak.
<laughs> Aha.
Bedel kaç oradan.
kurut. Nefes alıyorsak sabır en büyük umut. Bu sokağın fiyakalı hali. Bir yanım Neşet Baba, diğer yanım Ferdi. Kararlı müptezeller bir ton kara cahil. Zengine kokayına garibana bali. Alo polis imdat, tüm duygularım firar.
Ya
Üstüm
Ben biliyordum.
sen benim yarrağımı biliyordun. Amına koydum seni.
Aa.
Ya patladın oğlum, patladın. Nasıl A diye bağırabiliyorsun? Parça parça oldun la.
Nasıl konuşuyorsun, sus lan?
He.
Susun lan, Burak abi şey atacak.
Sağ çek sağ. Sağ çek. Oo.